Bunu söylüyor.
Aylık yirmi bini senet karşılığında eşimden almıyorum. O benim evladım.
Tefe tüfeğe göre zam yapıyorsun.
Bir saniye bir anlatayım ama konuşayım, sen de dinleyeyim.
Tamam, tefe tüfeğe göre zam yapıyorsun.
O benim evladımın birikimi. Yani sen sokaktan geçen birisine ya da bir arkadaşına borç vermiyorsun. Sen bir dinler misin?
Pardon da bu kimin birikimi? Bu da benim evladımın birikimi.
Lütfen. Tamam. Ee, sen kayınvalidene o borcu veriyorsun ve karşılığında senet nedir ya? Ne- Neyin senedini? Ben ödeyemedi diyelim.
Bitti mi?
Sana ödeyemedi. İşleri rast gitmedi. Ne yapacaktın? İcraya mı verecektin kayınvalidene?
Yo, ne alakası var? O senin düşüncen.
Niye alıyorsun o zaman senedi?
Sen diyorsun ya o benim evladımın birikimi diye. Benim babamın birikimi, benim de evladımın birikimi.
Evet. Tamam da o zaman deseydin ki Esra'cığım.
Ben de evladımı... Bak dinledim cevap veriyorum. Dinledim cevap veriyorum lütfen. O da benim evladımın birikimi. Ben senedi şu gün de ödeyeceksin diye asla tabii ki de ben ona diretme yapıp haciz mi yollatacağım önüne? Öyle bir şey zaten yapmayacağım.
O zaman neden senet
O zaman niye senet imzaladın?
Ama söz
imzalatıyorsun?
Bir dakika beni bir...
uçar, söz uçar, yazı kalır. Ben burada yaptığım tüm iyilikler, her şey inkar ediliyor ya. Yarın bir gün de inkar edilecekti. Kendimi bu şekilde garantiye aldım.
Yükselcim bir şey söyleyecektin.
Esra kızım hiç kendini müdafaa etme. Çok hatalısın.
Etmiyorum zaten. Olanı söylüyorum.
Çok hatalısın burada.
Neden? Onu da anlat.
Şeyin dediği gibi ben de söyleyecektim aynısını Seda söyledi. Ne yapacaktın kızım, icraya mı verecektin?
Yo, söylüyorum. Aynı cevabı verebilirim.
Diyorsun ki babam çok kişiye kefil oldu. E, alamadı edemedi. Başkası başka, kayınvaliden. Çok ayıp.
Bak Yüksel teyzeciğim, Yüksel teyzeciğim, ben yarın gün paramı geri tahsil etmek için o senedi yapmadım.
Çok ayıp, ben seni çok kınadım şekerim. Çok kınadım. Çok ayıp.
Benim her yaptığım şey unutuluyor. Hani derler ya kırk gün iyilik yap, bir gün yapmadığın an kötüsün diye. Yarın bir gün ben çok zor durumda kaldım, Esra'dan istedim ama vermedi denileceğinden adım gibi emin olduğum için ben bunu yaptım.
Bak, yok.
Çünkü söylenecekti, inkar edilecekti.
Bak özrün, özrün kabahatından büyük.
İnkar edilecekti.
Esra'cığım.
Asla in, inkar edilmemesi gerekiyor. Yaptığım bir şey. Ha, illa da gözüne gözüne de sokacak değilim, haciz de gönderecek değildim. Ben hayatım boyunca garantici bir insan oldum. O yüzden yaptım.
Ben
Herkesin kendi fikri.
Peki, evet Nilgüncüm.
odada dedim, odada da dedim, Esra bu dedim, yapar dedim. Yani odada da söyledim kayınvalide.
Yanlış mı?
Bana göre yanlış.
Neden dolayı?
Yani senet imzalamak e, onların annesi zaten borcunu bilecek.
Ödeyemeyebilir Seda Hanım.
Ha, yani olabilir.
Olabilir yani.
Ben Esra'ya katılıyorum. Dünyanın bin bir türlü hali var. Benim eniştem komaya girdi. Ablam hesabına giremedi. Ya. Ne yapacağını şaşırdı kadın. Ya dedim işte böyle. Her şey hayat müşterek diyorsunuz. Hayattayken bir an sonra ne olacağını bilemezsiniz. Allah şifasını versin.
Amin.
Ee, iyiye doğru gidiyor ama hala elleyemiyor. Onun için siz siz olun. Bence Esra'yı hiç yadırgamıyorum. Eskiler e, borç verirlermiş birbirlerine bilezik, oraya not alırmış. Bir evet.
Tabii tabii.
Bilezik aldım ya da bir tane işte altın aldım. İşte Fatma Hanım'dan bir altın aldım imza. Söz uçar, yazı kalır. Lütfen. Tabii ki Hayat güven üzerine kurulu bir şey. Güvenmezseniz olmaz ama, bir an sonra ne olacağını da hesap edin.
Ama
Garanti almak lazım.
Seda Hanım evet ama, bunu bana yapmayacaktı.
ama Seda Hanım birinci dereceli
Evet böyle olsun ama...
Şimdi benim ablamın, benim ablamın benden dolayı ihtiyacı yok. Ya ben olmasaydım?
Doğru.
Yani.
O kadar kötü durumda kaldı ki böyle kaldı bak.
Bomboş.
İnsanın başına gelince Bak.
Kaldı kadın böyle kala kaldı.
Bak onun da kocası ya be- benim diyorsun, sen benim annemsin, bak onun da kocası, bak hiç
Onun için heh. Kocası.
Ama
ulaşamamış bile.
Kocası.
genelde Seda Hanım erkeklerde oluyor hesap. Hepimizin eşleri ticaretle uğraşıyor.
İşte ne kadar işte düşünmek lazım.
Ama en
Yani.
Düşünmek lazım.
güzeli ortak hesap.
Ortak hesap. Bravo Yüksel'cim. Evet, gelinlerimden Gönül, kayınvalidesi Yüksel Hanım'la ilgili arka arkaya yaptığı abo açıklamalarla abo.
Abo. Hem de abo.
Gelinlerim bile şok olduysa bakalım bu konuda Yüksel ne diyecek? İzleyelim.
Ben iki buçuk yıl biliyorsunuz kayınvalidemle yaşadım. Şöyle yaklaşık ilk bir yılı, belki bir buçuk yılı falan kadın yaptığım tüm yemekleri sabote etti.
Nasıl yani?
Nasıl yani ya?
Kuru fasulye yapıyoruz değil mi? Kuru fasulye gitmiş şeker atmış bir gün.
Evet. Aa!
Aa!
İnanmıyorum.
Tabağa koyduk yiyoruz, tamam mı? Ben de şimdi biliyorum ya ne kadar güzel yemek yaptığımı. Oturdum. Ay var ya çok güzel oldu bak parmaklarınızı yiyeceksiniz dedim. Oturduk bir kaşık aldık yok.
Aa!
Bir kaşık daha aldık. Allah'ım öleceğim. Bir gün yani böyle ıspanak yemeği yapıyorum. Kadın git sen ıspanağa bir tuz at.
Aa.
Ama bir tuz at. Yani size anlatamam. Böyle sofraya oturuyoruz. Eşim şöyle bir bakıyor, bu yemeği kim yaptı? Ben yaptım diyorum.
Aa.
Böyle yemek mi yapılır? Böyle bir sesini bir yükseltiyor. Adam sesini yükseltmez. dokuz yıldır tanıdığım insan sesini yükseltiyor.
Aranızı Bilerek yapıyor.
Böyle yemek mi olur?
Aralarını bozuyor.
Sen ne biçim yemek yapıyorsun? Bırak bundan sonra annem yapsın.
Aa!
Aa! Ben size şimdi asıl bombayı patlatıyorum. Çamaşırları ayrı ayrı yıkıyoruz. Karışmasın çamaşırlarımız diye. Attığım lekeli çıkıyor. Çok uzun programa atıyorum. Kısacık çıkmış asmış oluyor.
Aa!
Bir gün eşimin böyle çok marka kazakları var.
Allah Allah.
Çok da güzel. Gerçekten de pahalı kazaklar. Attım yıkamaya çıktım, tamam mı? Allah'ım asacağım çamaşırları şöyle makineden bir çıkardım ki. Ne göreyim? Bu kadar olmuş düdük.
Ne yapmış?
Artık doksan derecede mi yıkadı?
Ay inanmıyorum.
Beyazlar programında mı yıkadı? Ne yaptı? Şöyle üstümüze alsak var ya, şu an bir buçuk yaşındaki kızıma olmaz kazaklar.
O derece diyorsun.
Yok artık ya.
Böyle bir şey yok.
Neden bunları yapıyor Gönül?
Ya bu kadar neden abartıyor?
Beni sabote ediyor kadın.
Ben şok.
Ben de.
Ben şok.
Doğru. Doğru ama.
Ne yapıyor biliyor musunuz Seda Hanım? Yemekler, kendi de çok tuzlu yer. Yemeklere de çok tuz atıyor.
Kocasını çok seven kadın tuzlu yaparmış yemeği.
E, o olabilir de yani. E, bize günah.
Hayır.
Bizim tansiyonumuz var.
Abartma.
Bizim tansiyonumuz var.
Abartma.
Ne yapıyor biliyor musun? Dedi, anlatmış orada. Hani eşim diyor ki bu yemeği kim yaptı?
Hemen bir bahane. Annen gitmiştir ona tuz atmıştır.
Doğru söylüyorum.
Tuz atmıştır.
Seda Hanım, şimdi tuzlu yemek başka. Yaptığın yemeği bilirsin değil mi? Bir de benim adetimdir.
Evet.
Ben tuzunu atınca tadına bakarım. Karabiberini atarım bakarım. Eğer eksikse biraz daha ekleyeyim. Bilmediğim bir şey insanların önüne koymam asla. Bilirim. Mesela derim ki biraz tuzu fazla kaçtı bak haberiniz olsun derim.
Yok yok.
Anne yok yok deme anne.
Her zaman, her zaman yapıyor onu.
Hayır alak. Peki kuru fasulyeye neden şeker attı sorar mısınız?
Çamaşırlarını ayrı yıkıyor. Gazını alsın diye.
Ha, gaz alsın diye tatlı mı yiyelim?
Ne? O da bir tane.
Hayır bir...
Bir tane. Gazını alsın diye kuru fasulyenin bir tane atarım.
Abartıyor. Eksik söylüyorsun şu an.
Demek ki o da atmış ya da gitti.
Hayır ben hayatta atmam.
Ya da beni gördü. Ya da beni gördü şeker atarken. Gitti. Artık kaç tane attı bilmiyorum.
Aa. Aa. Anne şu an abartıyorsun.
Evet, kim bilir kaç tane attı ki oraya. Hani annen attıydı ya onu, beni gördü ya atarken.
Evet.
Hayır Seda Hanım benim kayınvalidem çok güzel işini böyle alttan alttan yürütür.
O, o beni karalayacak, beni karalayacak.
Benim kayınvalidem şeyi sever. Benim söylediğim olacağı sever, tamam mı?
Olacak.
Mesela bir şey yiyoruz değil mi? Ortadan ikiye lahmacun yiyoruz ya. Arasını açın da yiyin. Ya ben belki lahmacun dörde